Merhaba arkadaşlar, Prom kanalına hoş geldiniz. Ben buğra aras Bey. Bugün arkadaşlar maymuşlarla Valorant'ta vs atıyoruz. Hoş geldiniz maymuşlar.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün jet ultisi, lan oğlum sus, jet ultisi vs sheriff yapıyoruz. Ben de bütün skill'ler serbest, bu enayilerde hiçbir şey yok.
Gel o zaman.
Hepsine ölüm.
Nasıl ya?
Şöyle.
Hop tak.
Böyle one tap.
Yat abi aşağı.
Ama bunu yapamıyorsunuz abi, siz hileli oynuyorsunuz ya.
Yok abi sıfır ile cidden
Ne ile iyi oynuyoruz?
Oğlum mavi bitmeden geçmiş adam Ahmet ya.
diyorum.
Kim geçti?
Geçmiş abi.
Kerem geçti galiba.
Kerem geçmiş abi.
Yo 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 hiç geç.
Oo, sövüş o zaman.
Bak mavi geçmeden geçme yok.
Öyle bir şey yok abi, gelsene. Tamam bak geçmedim.
Aa bak geçti geçti, gördüm.
Münir abiye bak, Münir abi, Münir
E sen de
Gördüm onu.
abi.
geçtin.
Bakmak için geldim.
He öyle bir şey yok işte abi.
Kafayı çıkartıyor baba baba kafayı.
Ananı sıkıştım, dur.
Ama geliyor balık gibi geliyor.
Oy.
<laughs> Ama sıkıştım, durun. Ulti atma.
Balık gibi geliyor buraya.
Şimdi biz bıçak kullanabiliyor muyuz hocam?
Yani bıçak atarsan ama jet ultisiyle değil. Sen şimdi...
Ama o da bıçak.
Adamı nasıl yakalayacaksın amına koyayım?
Hayır.
Gel o zaman.
Hı.
O.
yedi. Ben bu arada istediğim yerden gelebilirim. Arkanıza dikkat edin.
Hayır öyle bir şey.
Her an arkadan.
Çift bas, çift bas.
<laughs>
Ödüm koptu.
Ananı avradını. <laughs> Bir gider.
Dur dur gel dur.
Çift bas, çift bas, çift bas.
kırk iki vurdum.
İkinci piç nerede?
Çift orospu çocuğu.
Ananı avradını. Ben kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Bomba kurma serbest mi?
Arkadan geldi ses geldi.
Ha?
Serbest abi serbest.
Tamam şöyle bomba kurma serbest dediler. Hemen bombamızı kuralım.
Kesin aim back.
Korumayacak eğim burada.
Evet evet.
<laughs> Durun durun dur.
Baksana iki kişi korkutuyoruz ya. Yok böyle bir şey.
Low low low. Alırsınız. Helal.
Yat aşağı abi hadi.
Helal lan.
Oğlum salak herifler, bombayı ben unutmuşum, o yüzden kuramadım. <laughs> Bomba arkada kalmış. Ama bu saatten sonra taktik oynayacağım. İstediğim yere gidebilirim, bomba kurabilirim.
Dal dal o zaman. Üç kişi
Dal
Tamam biz de gidebiliyoruz o
dağılsın.
istediğin, tamam dal.
zaman.
Hadi dal hadi.
Aa, ben A'dayım beyler, haberiniz olsun.
Ben ulti açabilir miyim abi yerini görmek için?
Tamam B'de B'de gel.
B B B dol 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 dol.
Burada burada. Al.
Uy.
Oha. One tap yedim.
Nerede? B'de mi hala?
Kuruya kuruya.
B'de B'de. Ya bıraktı kurmuyor.
Flash atmayak mı lan?
Hadi.
<laughs>
Amına koyayım geçti mi kaldı mı?
Ya oğlum Ahmet hile açmış
Helal lan Ahmet.
Yat abi aşağı yat.
bu göt veren ya.
Helal be.
Oğlum hile açmış ya arkadaşlar, Trabzon'da Ahmet'i yakalarsanız dövün.
Ne iyileşi?
Hile açmışsın, öyle bir şey yok ya.
<laughs> Kesiyorsun iyi mi?
Tamam ben A'ya gideyim bari.
Yüzde yüz mit gelecek.
Şöyle.
<laughs> Abi sen mavi çıkmadan gidiyor mu?
A.
Gördün mü? Oy!
Oy!
Kerem hayatta kaç kere böyle vurdun?
Hakero Rekabetçi de
Oruç.
Diyeyim abi.
vuramıyor etmiyor.
Abi sen zırh aldığına emin misin?
Aa ben zırh almıyormuşum ki.
Aferin.
Helal lan Ahmet. O yüzden şimdi hepinizi öldüreceğim.
Bahane gibi abi.
Aynen abi öldürdün. Canı bir bir. Münir sen de Münir.
Oğlum bu kim?
Onun bunu nasıl gidiyor baksana.
Bu kim lan?
Sıkıştı sıkıştı.
Ya oğlum bu adamı burada <laughs> işine gitmiş, anın içinde bekliyor.
Helal.
Helal lan Dübür.
Ya Allah'ım ya Rabbim,
Bak gelmiş buraya sıkışıyor bu.
Abi bizi yenmenin
kimlerle
Dal dal.
imkanı yok.
oynuyorsunuz ya? Aç hadi aç.
Radyanit izle abi bilgin olsun.
Radyanisiniz he.
Aynen öyle.
Çıksana abi çık.
elli beş vurdum.
Bir enayi ölür. Hadi.
Çift bas çift bas.
Ben geldim abi gel.
Ananı avradını.
Amına yakalıyor muyum ki?
Aa, aa, aa. <laughs> Sıkıştı.
Yat aşağı tak.
Oğlum E basarken atamıyorum ki ben şey ultise ya.
Abi Q'la Q en güzel.
Sheriff çok zor abi. Sheriff, ben size sadece şunu söyleyeyim.
Abi kötüsün yani.
Siz üçünüz ulti atın, tamam mı? Jet ultisi, ben yine Sheriff'ini alırım o derece.
Ha. Aynen.
Çok basitsiniz yani.
Buğra abi E değil Q at sürekli.
Tamam.
Ah be. Mitte mitte.
Gel gel.
Mertcan kör la bu kanka. Gel abi.
Hadi oğlum gel, tamam gel. Oğlum niye olmuyor?
Canı yok, canı bir, canı bir. Canı bir dübür.
Nasıl ne olmuyor?
Hile şey bozuk sizin.
Ge- A döndü, A döndü, A döndü.
Oy.
Böyle yatırırlar işte.
Adam ulti açmış Sky. Çok güzel abi.
Kim açmış ya bunu?
Nerede açmış?
Sky ulti açtı, beni gördü. Nasıl oldu? He?
Buğra abi şimdi başlık şey mi olacak?
Allah.
Ne?
Jet'le V S, şey jet ultisiyle V S mi atıyorum yoksa Jet'le kill almaya çalışıyorum mu olacak?
Buğra'nın arası ağlattık.
Ne olacak tam olarak?
Jet'te birine girmeye çalışıyorum olacak.
<laughs>
Böyle.
Oha.
Böyle.
Tamam.
Nerede o sonuncusu? Gideyim de
Bilemem ki.
E basıyorum.
bomba kurayım bari. Ananı avradını, bombayı unutmuşuz ya. Hadi kurt atsın, izin verdim.
Kangal varmış.
Nereye gitti amına?
Üstünde üstünde.
Oğlum nerede lan?
Ben de üstte üstte yukarıda.
<laughs> Dur. Dur. Ananı avradını.
Oğlum yakalayamıyorum.
Dur. Dur.
Oy.
Helal.
Helal.
Lan oğlum öyle bir şey mi var? Adam kurt köpek atıyor ya.
Abi
Abi at dedin ya.
Tamam at dedin de ben ondan bahsediyorum.
ooo sen şimdi Sivaslılara hakaret mi ettin abi?
<laughs> Alakası oğlum, sen ne diyorsun?
<laughs> Neyden bahsediyorsun? Ne dedi o?
Kangallara hakaret geldi bize.
Sivaslara hakaret mi ediyorsun? Niye arkadaşlar linç etmeyin Ahmet'i. <laughs> Özür diliyoruz.
Sivas'ta kangallara hakaret geldi Buğra'nın arası.
<laughs> Senin ananı sikeyim.
Smoke atabiliyoruz değil mi abi?
Ya Rabbim ya. Aha ulti attı biri. Oyun bozulur.
Bakın şimdi de Ahmet açtı.
Yanlış, ben kullanmadım ki ama açtım sadece.
Oğlum nereye gitti bu amına? Kesin bak burada bak bak.
Şşş.
Abi.
Tepelere bak tepelere.
Aa, duydum.
Aha.
Gel gel. Gel gel.
Aha.
Gel.
Dur abi bir reload yaptım. Gel abi. Aa, öyle kaçacaksan.
Koş koş Kero B'ye koş. Kero B'ye koş.
Koşuyorum koşuyorum.
Aha.
Gel abi gel.
Şşş.
Havada havada Kero. Helal lan Kero sana.
Aaaa!
Uy, çok easy ya
Kero var ya
Arkadaşlar arkadaşlar
bu kadar.
rekabetçide bir tane kill'in yok ha.
ee, şu an on sıfır mı, doğru muyuz? Heh. Oyun bitmesin diye ne yapıyoruz? Res atıyoruz. Şimdi ben bunların arkasından giriyorum. Aç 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 aç, kapıları açın çabuk, çok sinirliyim.
Gel abi.
Aç. üç iki bir, şöyle biriniz ölsün. Kero Kero. Şu şey var ya, çay kaşığıyla kafana bir korup seni yamultur çocuk, öyle vuramıyorsun normalde.
Radyant hızlı bu sezon.
Öyle bir şey yok oğlum ya.
Harbiden Kero. Ne rekabetçide ne dereceli böyle kill'in yok amına.
Ne rekabetçi ne dereceli, ikisi farklı şeyler galiba.
Aha.
Derecesiz yani. Anladım.
Aa, burada burada gel.
Hocam ben pustum bir yere.
Oy!
Ben jet oynamayı bilmiyorum ki arkadaşlar. Ee, yorumlara hangi hero ile oynayayım? Mesela Yoru ile oynasam alırdım da Yoru da skill yok.
Aynen.
Ee, neyle alırım sizi? Sova'nın şok okuyla bile alırım.
Abi sen var ya, yanına on beş kişi alsan bizi yine alamaz.
Bu üç kişiye katliam üçlü, haberin olsun.
Tamam, birinin canını aldım. Hemen şöyle A'ya gidelim. Bak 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 bak. Bunun adı işi ne? Senin anan.
Gel bıçak gel bıçak gel.
Dur tam bıçak.
Gördün mü? Bak bak bak. Brad Pitt gibi.
Dur oğlum. Dur dur gel bıçak.
<laughs> Vuramıyor.
Gel bıçak atıyoruz ya. Vurma değil, bıçak işte. O diğer sık.
Vurmadı ki, bıçak attı zaten.
Bıçak attım abi.
Tamam da o diğeri sıkıyor, dikkat dağıttı.
Bıçak attım.
Ben havaya sıktım.
Moral bozdu da.
Moral bozu da.
<laughs>
Burak abi sen bir tık iyi gibisin ama Jet.
He?
Ya hocam senin, sizin jet bir tık
Bir tık iyi gibisin.
Abim şeyim bozuk ya.
kötü gibi. Neyin abi?
Mouse'un scroll'u bozuk. Hop. Bir tane yamulttum.
Oo, Korean Jet.
Mouse'un scroll'uyla ne alakası var?
Dübür burada dübür.
<laughs> Oğlum harbi mouse'un scroll'u bozuk.
Oy. Abi scroll'la mı atıyorsun amına?
La scroll'la ne yapıyorsun ama?
Ben onunla atıyorum ya. Benim sol tık da bozuk. Scroll'la ateş edebiliyorum ben.
Allah.
<laughs> Mouse komple bozuk.
Ok tuşlarıyla mı oynuyorsun abi oyunu?
Sen niye oynuyorsun abi?
Ya bir nefes alayım. üç, iki, bir.
Yine mi oradan çıktı?
Çok.
Kaç oldu?
Orospu. Şimdi gençler, ee, ben bir el alınca kazanmış sayılıyor muyum, sayılmıyor muyum?
Oha.
Onu söyleyin. <laughs> Bir de aşağıdan yazıyor ya. Onu söyle bana Münir. He?
Ama kazanıyorum, böyle alırsa kazanıyorsun, gel.
Oradan sağ klik atıyor ama.
Harbi.
Sağ klik hiç atmadım lan.
Bekliyor orada, bekliyor.
Hop. H S'yi. Ananı avradını sıkıştım, öyle bir şey yapamazsınız.
B dön, B dön, biriniz B dönsün, biri bensiz.
Burada burada burada.
Lan ne oluyor? Oy!
Oğlum adam nasıl geri zekalı mı bu çocuk?
Uhu, smoke içi.
Hile lan.
Smoke içi. <laughs>
Oros. Hile hile. Adam smoke içi nasıl vurabiliyor beni?
Bak buna hile değil biz abi ne
Münir?
Chat'e yazıyor baksana.
deriz biliyor musun bunu abi?
He.
Tecrübe.
Tecrübe. Ben şöyle B'ye gireyim de o zaman bomba kurayım. Tecrübeyi görün siz.
Kurdu kurdu.
Hakkını kaybettin ama abi. O el alsaydın kazanıyordun.
Sen yerinde dur. Bir.
Ah be. Kayıkhane.
Hadi oğlum.
Kerane mi?
Hadi <laughs> kayıkhane. Ne oldu?
Ben smoke'larımı attım.
İki.
Oy! İlk kez öldüm lan videoda. <laughs> Çöz çöz ama çöz.
Ninja Defuse.
Oo!
Oy.
Bu ne?
Abicim bu çocuk gerizekalı ya.
Baba bu oyunu oyunu ya.
Arkadaşlar yoruma yazsanıza, bu gerizekalı ya. Gerizekalı olduğunu yazsanıza yoruma.
Abiciğim bak kokuyu alıyorum.
Abicim öyle vuramazsın ya.
La koku alıyorum koku.
Ne kokusu ya? Kokusunu mu alıyor?
<laughs>
Allah Allah, öyle bir şey mi var ya? Gel şimdi. Şimdi bu eli alıyorum ve bitiriyoruz. Okey.
İnşallah alırsın diyeyim ben.
Okey abi, zaten alamayacağım.
beş canı kaldı, beş canı.
Gel abi gel, kafatasını koparayım gel.
Ben gidiyorum şöyle.
Şu an on beş canı falan var büyük ihtimal.
A'da A'da.
A girdi.
Yakın yakın.
Oy.
Ananı sikerim senin.
Oy.
Oho.
on sekiz
on sekiz sıfır.
sıfır. Şöyle yazalım da unutmayalım. Sadece gel sıfır yazmaya gerek yok.
Tamam devam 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 tamam. Hadi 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 bu eli alırsam bütün eli alıyorum.
Böyle yazalım.
Abi çok. O ne abi?
Hayır hayır yanlışlıkla almışım.
Oo.
Münir neredesin orospu? Ya vuramıyorum ki.
Sağda.
E, scroll'um bozuk diyorum işte ya.
Abi benim de skorum oldu.
Münir orospu <laughs> ulti açmış.
Ben ulti bastım, ulti bastım.
Münir ulti atmış.
Bir şey geliyor abi arkadan.
Oğlum bu da ulti atıyor. Kazanmış sayılırım ulti açtığınız için.
<laughs> Nasıl kazanmış senin?
Ulti açtınız.
Abi sen bozdun, silah aldığın için öyle oldu.
Tamam o yanlışlıkla aldım.
Silah aldın abi ama. Tam biz de yanlışlıkla aldık.
Gel abi gel. Hadi hadi. Tamam gel bitti gel. Gelin bitti hadi.
on dokuz sıfır yazalım, unutmayalım.
Tamam bitti gelin.
Tamam abi.
Orospu.
<laughs>
Çok zor abi çok zor. Cidden yani Jet'i bilmeniz lazım.
Abi çok basit silah.
Ben Jet'i bilmediğim için oynayamıyorum ama bu enayilere son bir darbe yapacağım. Gel hepiniz midde gel.
Odin alacak yüzde yüz arayı.
Hepiniz mid. Hayır hayır hayır. Tamam şöyle bir gitti.
Senin bak abi.
O ne oğlum, adam şey atıyor biri.
O ne oğlum, biri gökyüzünde o.
Uy.
Oğlum ben nasıl öldüm lan?
Uy. Uy. Gel buraya.
Kero X'e bassana Kero.
Hayır. Hayır. <laughs> Hayır.
<laughs> Havaya at, havaya havaya.
Havaya atıyor, havaya at.
Senin ananı sikeyim.
Easy. Kazandım. Evet arkadaşlar daha fazla mola ve istiyorsanız <laughs> kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.